Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Hazreti Nuh aleyhissalatü vesselamın tufanı hakkında ayetler ve hadislerde hepimiz az çok bir şeyler duymuşuz ve okumuşuzdur. Kaba taslak olarak Hazreti Nuh'un tufanını biliyoruz. Hazreti Nuh aleyhissalatü vesselamın tufanı hakkında bir takım merak edilen sorular vardır. Hazreti Nuh tufanında tüm dünya sular altında kaldı mı? Bu tufan kaç gün sürdü? Gemi nereye oturdu, nerede karaya oturdu gibi sorular hep merak edilmiştir. Şeyhül Enbiya, Ulul Azm peygamberlerinin ilki olan Hazreti Nuh dönemindeki tufan hakkında İslam alimleri arasında iki ana görüş vardır. Birinci görüş, Hazreti Nuh aleyhissalatü vesselamın tufanında tüm dünya sular altında kaldı. İkinci görüş ise belirli bir bölge, Hazreti Nuh'un bulunduğu Irak ve etrafı sular altında kaldı. Her iki görüş sahipleri de görüşleri için ayet-i kerimelerden deliller, kanıtlar getirmişlerdir. Birinci görüş gereği Hazreti Nuh aleyhissalatü vesselam tufanında tüm dünya sular altında kaldı. Hazreti Nuh tufanında tüm dünya sular altında kaldı görüşünü Mesudi, İbni Esir ve İbni Cerir gibi alimler savunmaktadırlar. Akli delil olarak da dünyanın sular altında kalması mümkündür diyorlar. Çünkü Hazreti Nuh Aleyhisselatü Vesselam tüm dünya için gönderilen bir peygamberdi. Yani tabiri caizse Hazreti Nuh peygamber ilk ulul azm peygamberdir ve bunun nübüvveti tüm dünyayı kapsamıştı.
Hazreti Nuh tufanından sonra hiç kimse yeryüzünde kalmadı. Bundan dolayı da Hazreti Nuh'a insanlığın ikinci babası deniliyor. Birinci babası Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam, insanlığın ikinci babası Hazreti Nuh Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bu görüşü savunanlar bir takım deliller getirmişlerdir. Ayetten bir takım kanıtlar sunmuşlardır. Kanıt ve delillerinden birisi şu ayeti kerimedir. Ve kâle Nuhun Rabbi la tezer alel ardı minel kâfirîne deyyâren. Nuh, Rabbim yeryüzünde dolaşan bir tek kafir dahi bırakma dedi. Ayet-i kerimede yeryüzü geçmiş, yani arz kelimesi geçmiştir. Arz kelimesi de tüm dünyanın yerini kapsamaktadır, tüm dünyayı kapsamaktadır. Buyruğumuz geldiğinde tandır içinden sular çıkmaya başladı. Kaynamaya başlayınca her cinsten birer çift gemiye bindir dedik. Yani Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın tufanı baş gösterdiğinde tandırdan sular çıkmaya, gökten yağmur yağmaya başladığında Allah'ın emri geliyor. Ey Nuh, hayvanlardan her senden bir çift gemine al. Bindir o gemiye. Ve bu ayetin de doğrultusunda tüm dünya sular altında kalacağı için hayvanların nesli tükenmesin diye. Bundan dolayı Nuh peygamber hayvanlardan da gemiye aldı. Bu birinci görüşün getirdiği delillerdi. İkinci görüş ise Hazreti Nuh Aleyhisselatü Vesselam tufanında sadece Hazreti Nuh'un bulunduğu bölge Irak ve etrafı sular altında kaldı. Tüm dünya sular altında kalmadı. Sadece belirli sınırlı bölgelerdi ve bu, bu alimler, bu görüşü savunanlar ise şu ayeti kerimelere istinad etmektedirler, delil getirmektedirler. İnna ersalna Nuhan ila kavmihi en enzir kavmeke min qabli en ye'tiyehum azabun alim. Hiç şüphesiz biz Nuh'u kendilerine yakıcı bir azap gelmeden önce kavmini uyarıp korkut diye kendi kavmine peygamber olarak gönderdik. Min kavmike illa men kad amene fela tebteis bima kanu yef'alun. Nuh'a senin kavminden gerçekten iman etmiş olanlardan başkası artık iman etmeyecektir. O halde yaptıkları şeyden dolayı üzülme diye vahyettik. Yunus suresi yedi, Furkan suresi otuz yedi, Araf suresi elli dokuz, Müminin yüz elli, Şura suresi kırk altı, Ankabut elli iki ve benzeri ayetleri zikretmişler. Bu ayetlerden istifade edilerek Hazreti Nuh tufanında sadece bölgeseldi, Irak bölgesiydi. Dikkat edersek ayet-i kerimede kavim kelimesi geçmiştir. Ve Arapçada da kavim kelimesi bir gruba denilmektedir. Tüm insanlara denilmemektedir. Bir gruba, has bir gruba denilmiştir. Bundan da anlaşıldığı gibi Hazreti Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın tufanı bölgesel bir yerde vuku buldu. Belirli, sınırlı bir bölgede oldu. Tüm bunlarla birlikte Yüce Allah adaleti gereği hücceti tamamlamadığı birisini asla cezalandırmaz. Yani uzak bir bölgede olup Hazreti Nuh'un davetini hiç işitmeyen birisi nasıl cezalandırılabilir? Ya bir diğer şer'i kural gereği Yüce Allah bir kavmi hidayet için peygamber göndermeden cezalandırmaz. Yani o kavme peygamber gönderir, peygamber davet eder, peygamberin davetini reddettiklerinde Allah onlara ceza indirir. Konu hakkında bazı alimlerin görüşleri ise şöyledir. Yani Hazreti Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın tufanı bölgeseldi. Ayetullah Uzma e, Cafer Subhani'nin görüşü şu doğrultudadır. Tüm ayetlerden de anlaşılan şudur ki Nuh tufanı sınırlı bir bölgede gerçekleşti. Nuh tufanı sadece Irak ve etrafında oldu. Abdülkadir Mağribi yine alimlerden bir diğeri, Hazreti Nuh tufanının evrenselliği konusu Kur'an'da açıkça beyan edilmemiştir diyor. Ayetullah Marifet de aynı görüşü savunmaktadır ki Nuh tufanı sadece e, Irak bölgesinde Hazreti Nuh'un bulunduğu bölgede gerçekleşti diye.
Hazreti Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın gemisi ne kadar suda kaldı, ne kadar sürdü bu tufan daha doğrusu. Hazreti Nuh tufanında Nuh ve beraberindekiler ne kadar gemide su üstünde kaldılar? Tufan ne kadar süreyle müddette devam etti? Ve bu konuda da bir takım farklı görüşler vardır. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Hazreti Nuh tufanında gemi yedi gün sularda kaldı, su yüzünde kaldı. Sular çekildi, gemi Musul'da olan bir dağ Cudi'de karaya oturdu. Ve bazı rivayetlerde altı ay geminin su yüzünde kaldığı naklolunmuştur. Tarihi Yakubi meşhur tarihçi ise şöyle diyor. Hazreti Nuh tufanında gemiye binilmesiyle gemiden inilmesi bir yıl on gün sürdü. Ve yine Seyyid bin Tavus kitabında şöyle diyor. Tevrat'ın tercümesinde Nuh'un gemisinin yüz elli gün suda kaldığı yazılmıştır. Kur'an geminin ne kadar suda kaldığını zikretmeden gemiden söz etmiş ve geminin Cudi dağında karaya oturduğunu kısa bir ayette beyan buyurmuştur. Ayet-i kerime şöyle buyurur. Denildi ki ey yer suyunu yut ve ey gök sen de suyunu tut. Çekildi, su çekildi, iş bitirilir verildi. Gemi de Cudi dağı üzerinde oturdu. Kur'an-ı Kerim'in Hazreti Nuh kıssasını nakletmekten maksadı nedir? Bizlere neyi anlatmak istiyor? Bu önemlidir. Nuh tufanında tüm dünya sular altında kaldı ya da bir bölge mi kaldı? O kadar da önemli değil. Allah Azze ve Celle bu kıssayı niye bize ulaştırmış? Önemli olan bu kıssa ve hikayede onlarca mesaj ve sırların saklı olmasıdır. Ve bu olaydan ders almaktır. Hazreti Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın tufanından ne gibi dersler alabiliriz? İnsanlığa, beşere ne gibi dersler vardır? Bir, Hazreti Nuh'un istikamet ve dayanıklılığı. Hazreti Nuh dokuz yüz elli yıl bıkmadan, usanmadan insanları Allah'a davet etti. İnsanlardan hiçbir beklentisi olmaksızın insanları hidayet için zahmet çekti. Nahoş olaylarla karşılaştı. Ama bunlara teslim olmadı, Allah'ın dinini anlatmaya başladı. Belki de kalbinde devamlı bir ümit ışığı yanıyordu Hazreti Nuh'un.
İki, insan ben filancanın oğluyum, babam filanıdır, annem filanıdır, filan nesildenim deyip övünmemelidir. Gurur kibire bulaşmamalıdır. Kendisini cennet ehli görmemelidir. Kendisini kurtuluşa erenlerden görmemelidir. Nuh'un oğlu benim babam Nuh'tur belki de deyip gurur kibire bulaşarak, gurur kibir merkebine binerek, kötü arkadaşlar edinerek ebedi ateşe gitti. Bir diğer ders, günahkarlar asla kendilerini emniyette, güvende görmemelidirler. Hazreti Nuh'un oğlu babası gel gemiye bin dediğinde dedi yüksek dağlara çıkarım, onlar beni korur. Dolayısıyla şundan gafil olunmamalıdır ki ilahi emir geldiğinde hiçbir şey karşı koyamaz. Dağlar, taşlar, alem basit bir şey olur o emir karşısında. İnsan devamlı Allah'a sığınmalıdır. Güvencesi, sığınağı Allah olmalıdır. Önemli olan bu dersleri alıp günümüze yansıtmaktır, geleceğimizi inşa etmektir. Allah bizleri tarihten yaşanan olaylardan ders alan, ibret gözüyle okuyan müminlerden karar kılsın.